Selam arkadaşlar. Uzun bir zamandan beri yoktuk. Yeniden geldik. Yeniden buradayız. Ee, ilk kesimi kırk iki beden bir pantolonla başlayacağım. Havuç paça, yani dar paça bir pantolon yapacağız arkadaşlar. Aslına bakarsanız basene göre ölçümüz kırk iki ama bel ölçümüze göre hesapladığım zaman otuz sekiz. Yani orantısız bir ölçü. O yüzden bel otuz sekiz, basen kırk iki beden olarak e, ölçü kullanacağız. Boyumuz yüz arkadaşlar. Basen çevremiz yüz dört, yani elli iki olarak yazıyoruz yarısı. Belimiz de yetmiş altı, otuz sekiz olarak yazıyoruz. Diz genişliğimiz yirmi üç arkadaşlar. Paçamız da on altı santim. Ekose yünlü bir kumaşımız var. İçinde mavi çizgilerin olduğu çok şık bir kumaş. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Kumaşımın üstünü çizgimin alt çizgiye bakarak hesap yapıyorum arkadaşlar. Temizledim. Boyum yüz dedim. iki santim arttırıyorum kemer takımı için. yüzü buldum. dört santim katlama payımı verdim. Metremi indirdim. Boyumun yarısı elli arkadaşlar. altı eklediğim zaman elli altı benim diz hattım oluyor. Her zaman dediğim gibi. yirmi beş santim oturum yüksekliğini kullandım. Ana hatlarımı çiziyorum. Basen, diz ve paça olarak arkadaşlar katlama payımız. Kumaşımızın kenar kısmını atıyoruz ve kenar kısmından sonra ölçüme başlıyorum arkadaşlar. Basenim elli iki idi. Yarısı yirmi altı kullandım. Üç, ufak bedenlerde, yani küçük bedenlerde üç buçuk santim ön oyuntumuzun neti var arkadaşlar. Evet. Ön oyuntumuzu oluşturdum. Düz ipimizi basen artı oyuntuyu kullanarak toplamda otuz oldu. yirmi altı santim basenimiz arkadaşlar. üç buçuk oyuntu, yirmi dokuz buçuk. yirmi dokuzu baz alalım. on dört buçuk bizim düz ipimiz oldu. Ve aşağıya kadar boydan boya düz ipimizi çekiyoruz.
Bir ipimizi çektik. Diz ölçümüz yirmi üç santim arkadaşlar. on bir buçuğu ortaladım. Bakın. yirmi üçü buldum. Paçamız dar bir paçaydı. on altı idi. sekiz santimi ortaladım. on altı santimi buldum. Bakın dizden aşağıya çizdim. Dizden yukarıda dizle oyuntumu birleştiriyorum. Ön patımı yapıyorum arkadaşlar. dört santim genişliğinde. Bakın. Ön bedenimi iki santim düşüyorum. Bütün kesimlerde ön bedene iki santim düşüyoruz arkadaşlar. Düştüm. Sonra yarım santim içeri girerek fermuar takımı için dikiş payı diyorum. Belim otuz sekiz arkadaşlar. Yarısı on dokuz. Dediğim gibi basenle bel orantısız olduğu için üç santim pens payı veriyorum. bir bir buçuk santimde yan dikiş payı. Normalde bu kalıplarda pens kullanmam ama bel ince olduğu için arkadaşlar pens kullandım. altı santime on altı santim cep açılımımızı yapıyoruz. Ve pensi arkadaşlar ütü hattımıza sekiz santim olarak kullandığımız üç santimi sağlı sollu bir buçuk bir buçuk çiziyoruz bakın. Pensimizi ütü hattımıza yapacağız. Kesiyorum.
Oyuntusunu da kestim. Ön bedenim hazır arkadaşlar. Dediğim gibi önünü peşinen düşmüyorum. Birazdan düşeceğim. Kumaşımı çevirdim. Başlarken dört beş santim arttırdım diye hiç fire vermeden bakın ekoseyi tutturdum. Kare kontrolü yapıyorum yine. Sıkıntısız. Düz ipimle arkadaşlar kumaş katını ölçüyorum. Arka bedenin düz ipini alıyorum. yirmi dokuz buçuk, otuz bir, otuz üç, otuz iki, otuz iki, otuz iki. Şu an düz ipim alındı. Kareleri tutturduk. Ana çizgilerimi bir daha yeniliyorum. Arka bedenin üstünde. Yandan boydan boya ikişer santim dikiş payımı veriyorum. Bacak arasından dize kadar iki santim dikiş payı veriyorum.
Arka oyuntum basen toplamamın sekizde biri arkadaşlar. Yani oyuntudan önce on üç santimi ölçüyorum. Arka oyuntumu buluyorum. Oyuntumu bir buçuk santim geriye alıyorum. Bakın bir buçuk santim aşağıya indim. Ve dizle oyuntuyu birleştiriyorum. İçeriye doğru bir, bir buçuk santim dikiş payı girdim. Belim otuz sekizdi arkadaşlar. Bakın on dokuzu işaretledim. iki santim pens payı verdim. Arkaya da üç santim dikiş payı verdim. Ve üç, üç buçuk santim arka yükseklik kullandım. Büyük bedenlerde dördü de kullanıyoruz. Arka oyuntumuzu da yaptık. Direkt peşinen kesiyorum. Arkadaşlar bacak arasını keserken küt çıkın burayı bir santim kadar. Sivri çıkmayın. Evet, arkayı koseler de tuttu. Çizgiler çok güzel bir şekilde basen kısmında tutacak. Ön ve arkayı kestikten sonra ön bedenimi iki santim düşüyorum.
Cep torbası, cep karşılığını arkadaşlar kareleri tutturarak kesiyoruz. Bizim cep karşılığımız olacak. Bu da fermuarı takacağımız düğmeliğimiz olacak. Evet, tutturduk. Kemerimiz kaldı sadece. otuz sekizli kemerimiz. Artı on on iki santim, yani kırk sekiz elli santim yeterli arkadaşlar. on santim genişliğinde bir kemer kullanırsak net üç üç buçuk santim normal bir kemer çalışması yapacağız. Kemerimiz tamam. Cep karşılığımız ve patletimiz. Evet arkadaşlar. Pantolon kesimimiz tamam. Dediğim gibi basen kırk iki beden ama bel otuz sekiz. O yüzden üç santim öne bir pens çalışacağız ve öyle bir dikiş yapacağız. Büyük ihtimalle dikim ayrıntılarını anlatacağım size arkadaşlar. Ee, bir dahaki kesime kadar görüşürüz.